Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Nazım. Bugün kanalımızın ilk videosunda MacBook ve onlar için gereken video çekme programının ne olduğunu anlatacağım. Spotlight'ımızı QuickTime Player yazdığınızda bunu bulamazsanız buraya da atabilirsiniz. Tabii ki bulmanız gerekir. Bunu buraya koyuyorsunuz. Bunu açtıktan sonra size şöyle bir üst tarafta çıkıyor, bir bölme çıkıyor. Burada yeni ekran kaydı aç yazıyor. Buna basıyorsunuz ve size otomatik olarak tuş oluyor. Ekrana tıkladığınız anda videoyu kaydetmeye başlıyor. Bitirmek için de şu düğmeye basıyorsunuz. Evet, bugünlük videomuz bu kadar. Diğer videolarımız için like etmeyi, bize abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça.